Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Monero Starline Pulse dedektörümüzle şöyle bir görsel şölen yapalım dedik. Tıkırtıyı bu tarafı çek. Ben tıkırtıyı biraz kısacağım. Tık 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 ses geliyor. Şöyle içecek kutusu bulduk. Mesire alanı burası. Evet arkadaşlar, kaç milimmiş? Vallahi 50 CL mi yazıyor? 330 milimden az bir şey büyük herhalde. Evet. Algılama başladı. Boyum 1.69. Başlıktan da aşağı seviyedeyim. Tık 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 sayıyor arkadaşlar. Şimdi bağırıyor makine. Arkadaşlar mesafeye bakar mısınız? Şöyle bir alüminyum içecek kutusuna yaptığı mesafeye ve inanılması güç. Şöyle geleyim. 60'a 60 bobinle yapıyor bunu. 60 çarpı 60 uçurtmayla yapıyor. 1 çarpı 1 değil. Bakın. Tıkırtı çoğaldı. Omzum hizasında. Boyum 1.69. Bakın. Artık doyuma ulaştı. Tamamen doyuma ulaştı. Arkadaşlar sadece görsel bir şölendir. Burada performans denemesi yapmıyoruz ama buradan baz alınabilir. Buralarda tıkırdamaya başlıyor. Hissetmeye başlıyor ama tabii biz bunu baz almıyoruz. Biz bunu baz alıyoruz. Yaklaşık 1.40 civarlarında tahmini, evet, bu şekilde. Tık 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 yine makinamız çalışıyor. Biz şu bağırdığını baz alırsak normalde profesyonel arkadaşlar hafif tıkırdadı mı kazarlar. Ama bu ses bağırma sesi arkadaşlar. Mesafeye bakın, menzile bakın. Burada kalalım. Burada kalalım. Anlatmak istediğim başka bir şey var. Şimdi 60-60 bir uçurtma bobinimiz var. Kalıbını biz söylediğim cihazın, malum cihazın kalıplarını kullandık. Şimdi kendi kalıplarımızı oluşturuyoruz. 60x60 uçurtma bobin olacak arkadaşlar. Yanında da 38'lik bir yuvarlak bobin olacak. Biz bunu neyle başardık? 60'a 60 bir bobinle başardık. Yani biz bunu 1x1 120'ye 120 ya da 150 150 devasa bir bobinle değil. Bunu 60'a 60 bir bobinle yaptık.
Niye yaptık arkadaşlar onu da söyleyeyim. Şu konuda çok tepki geldi. Diğer önceki sattığımız modellerle, diğer firmaların sattığı cihazlarla ilgili çalılık alana giremiyoruz. Başlık çalıya takılıyor, oraya takılıyor, buraya takılıyor. Ara yerlere girmiyor başlık gibi falan. O yüzden 60'a 60 bir bobin yaptık. Gayet de başarılı olduk. İnşallah arkadaşlar bu cihazımız yakın zamanda satışa çıkacak. Acele etmeyin arkadaşlar. Güzel bir ayrım koyduk. Etkili bir ayrım koyduk. Gerçekten sizi tatmin edecek bir ayrım koyduk. Yeteceğini düşünüyoruz. Hani bu ayrımın sizin için yeterli olacağını düşünüyorum. Bu şekilde de devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi takipte kalın. YouTube kanalımıza Selçuklu Dedektör yazıp abone olup bildirimler kısmını da oradaki çan işaretini tıklıyorsunuz. Biz video eklediğimizde size bildirim geliyor. Ve 0543 890 61 20 numaralı telefondan da bizlere açıklama kısmına da yazıyorum. Ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kendini Mehmet olarak tanıtan, ben olarak gören kişilere itimat etmeyin. Onu belirtelim çünkü adımıza Facebook'ta, TikTok'ta ve Instagram'da sahte hesaplar açıldığını tespit ettik. Gerekli şeyleri yapacağız, tedbirleri alacağız. Onu belirtelim. Monero Starline olarak biz yapacağız bunu. Daha önce de gündeme getirdiğimiz bu cihazın, bu aparatlarını kullandığımız Çin cihazının denemelerini de yaptık. Kendi cihazımızla arasındaki farkları gördük. Kendi cihazımız şu anda Çin cihazından %30 daha aynı başlıkla, aynı şartlarda %30 daha derin ve ayrımlı arkadaşlar. Bunu göz önünde bulunduralım ve bunları yapmasına rağmen biz bu cihazı çok ucuza satacağız. Yani normal o cihazın satış fiyatından çok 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 aşağıya satacağız. Fiyatını aşağıya çekeceğiz. Vatandaş herkes alsın diye. Ve cihazın satışını burada arazide birebir deneterek gerçekleştireceğiz. Kargo usulü satışımız olmayacak. Ya sen bunu işte deniyorsun, videoda hile yapıyorsun falan filan. Arkadaşlar böyle saçma sapan, böyle saçma salak fikirlerle gelmeyelim. Niye gelmeyelim? Ben sana bunu burada deneteceksem demek ki kendime ve cihazıma güveniyorum demektir. Buraya gelirsin, bakarsın, hoşuna gitmedi mi kardeşim, almazsın. Burada kimse kimseyi de kandırmış olmaz. Bu sebepten böyle kandırıyorlar falan filan cart curt böyle saçma salak fikirlere kapılmayalım. Yani alamıyorsan da çamur atma. De ki alamıyorum de, gücüm yetmiyor de, yardımcı olalım. Hani alamadığın cihaza da görmediğin cihaza da fikirde bulunma. Maalesef böyle boş beleş insanlar var. Önce cihaz istiyorlar, alamadıklarında çirkefleşiyorlar. Görmediği cihaza, daha o piyasaya çıkmamış cihaz hakkında yorum yapıyorlar. İşte falanca filanca. Arkadaşlar burada kimsenin kimseyi kandırdığı falan yok. Burada cihazı denersin, hoşuna giderse alırsın, hoşuna gitmezse almazsın. Güle güle kardeşim.
Kimseye de zorla cihaz satmıyoruz. Dediğim gibi elimden gelenin fazlasını yaptım. Bir de şunu belirtelim arkadaşlar. Cihazları satın alıyorken cihazların tamir edilebilirliği, sürekliliği hakkında da bunları da değerlendirmeniz gerekiyor. Yani yurt dışından bir cihaz aldınız. Tamam, cihaz oldu da hani normalde arıza yapmıyor kolay kolay cihazlar ama oldu da arıza yaptı. Kime yaptıracaksınız kardeşim? Şimdi burada bizim cihazımız da ön plana çıkıyor. Niye? Benim cihazım olası bir arıza durumunda geliyorsun, ben bunu tamir edebiliyorum. Çünkü bu cihazın üreticisi benim. Ha, bu cihaz şimdi yurt dışından geldi. Yurt dışına mı göndereceğim tamiri? Öyle bir şey yok kardeşim. Yani öyle bir durum yok. Ama şöyle bir şey var. Biz o malum cihazın da teknik desteğini verebiliriz. Çünkü cihazın içerisi tamamen bize ait olduğu için o cihaza ayrım da ekletebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Biz ayrım devresi de ekleyebiliyoruz, ona müdahale edebiliyoruz. Bunları da bildirelim. Zaten bunları söyledik mi cihazın bizim olduğu aşikar ortaya çıkıyor. Sıkıntı yok. Herkes, Allah herkesin gönlüne göre versin. Herkesin nasibi rızkı ayrıdır. Biz kendi işimizde gücümüzdeyiz. Çirkeflikte değiliz. En iyisini yapan kazansın diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar cihazın performansını az çok gördünüz. Yine cihazın testlerini, arazi testlerini kayalık alanda değil toprak alanda yapacağız arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.